Siz Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız. Yani son derece etkili bir isim olacaksınız. Millet İttifakı seçilirse, Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilirse. Şimdi orada e, iktidar tarafının iddiası şu. Deniyor ki bu ittifakın dışarıdan destekçilerinden biri de H D P. Doğru, H D P kendisi de açıkladı ki e, adayımız Cumhur, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz. Bugün hatta e, Emek Platform İttifakı'nın da açıklaması var. Şimdi o durumda H D P, ya ben sizin seçilmeniz için size destek verdim Sayın Kılıçdaroğlu. Şimdi seçildiniz, Cumhurbaşkanısınız, artık P K K'ya operasyon yapmayın size derse.
Biz varız orada, öyle şey olur mu? Şantaja kim boyun eğer, eğer Allah aşkına? Silahlı tehdite kim boyun eğer? H D P'nin açıklaması ben bugün okudum. Çok net bir şekilde biz diyorlar parlament, tek adam sisteminden biz de istemiyoruz. Parlamenter sisteme dönülsün ve parlamenter sistemde her şeye konuşulsun. Doğrusu da odur. Her şeye karar verecek meclistir. Niye karar verecekse karar verecek meclistir. Meclistir. Hiç kimse böyle şantajlara bir defa boyun eğmez. Ben şunu söylüyorum. O zaman eğer bütün H D P'ye oy verenlere P K K'lı gözüyle bakıyorlarsa, onların hepsini düşman görüyorlarsa, o zaman hükümet kanadı çıksın desin ki H D P'lerin hepsi P K K'lıdır, biz onların oyunu istemiyoruz desinler. Böyle bir mantık olabilir mi? Biz seksen beş milyon insanın problemini çözmeye talibiz. Elbette herkesin oy vermekte bir gerekçesi vardır. Sizin misal Millet İttifakı'na oy verme gerekçeniz başkadır. Bir başkasınınki de başka olabilir. Başkanlık sisteminin ülkeyi nereye getirildiği görüldü. Parlamenter sistem, demokrasinin yaşandığı bir yer. E, şu andaki başkanlık sisteminde meclis tümden yok oldu. Yani mecliste olmanın bir anlamı yok siyasi partiler açısından. Belki H D P'de mecliste olup derdini anlatmak istiyor. Meşrudur eğer bu şekilde düşünüyorsa. Meşrudur. E, o zaman belki de ben e, Demirtaş'ın bir açıklamasını da gördüm mesela. Diyor ki P K K silah bırakmalıdır. Belki H D P bu şekilde meclise girip meclisin güçlü olmasını isteyip yarın da diyecek ki P K K yeter artık silah bırakın. Ne konuşulacaksa mecliste konuşulsun diyecek. Bunda kötü bir şey yok ki. kırk yıldır P K K bu ülkede silahla kan kusturdu. Sonuç alamadı. Ben H D P'ye oy veren seçmenlerin birçoğunda artık yeter dediğini düşünüyorum. Nereye kadar artık bu cinayetleri işleyeceksiniz? Hem Türklere, askeri, polisi şehit ediyorsunuz, hem Kürtleri öldürüyorsunuz. Nereye kadar gidecek? Silahla sonuç alamayacağı artık ortada. Varsa bir problem ki var, oturulur, mecliste konuşulur. Eğer mecliste gücünüz yeterse kabul ettirirsiniz. Mecliste gücünüz yoksa kendinizi güçlenmeye çalışırsınız ama meclisten çıkan bütün iradeye herkes saygı duymak zorundadır. Ama sadece e, işlerine gelirse, e, şimdi bir şey söyleyeyim.
Ekrem Bey'in seçiminde Öcalan'dan mektup getirdiler. Osman Öcalan'ı konuşturdular. Şimdi yalanladılar ama Sayın Murat Ağırel de yirmi sekiz Mart'ta tekrar İmralı'ya heyet gittiğini söyledi. Bu nedir? Veya siz gidiyorsunuz işte anayasayı değiştireceğiz de H D P ile konuşuyorsunuz. Sonra Sayın Genel Başkanımız H D P ile konuş, bak bak konuştu, niye konuşuyorsun? Hatta bir de niye mecliste konuşuyor? E nerede konuşacak? E, yani Türkiye'de bütün görüşmeler normalde siyasi partilerin mecliste yapması lazım. En makul yer orası değil mi? Onun için artık böyle siyaset üzerinden insanları ötekileştiren şeylerden bizim çıkmamız lazım. H D P'nin içerisinde P K K uzantısı yok mu? P K K nazırı konuşanlar var. Reddediyoruz. Hiçbir şekilde bizi de bağlamaz. Onlarla da aynı düşünmüyoruz. Ama e, aynı P K K'nın e, H D P'de uzantısı olduğu gibi aynı görüşü savunan da Hüdapar'da insanlar var. Yemin etmeyeceğim diyor. Bakacağım diyor. Yani edecek insan ederim. Yani meclise gireceksiniz, o yemini edeceksiniz mesela. Türk bayrağı yerine Türkiye bayrağı densin. Peki bu zamanında e, P K K'lar tarafından da tartışılmadı mı çözüm süresinde? T C tabelaları onlar istedi diye kaldırılmadı mı Allah aşkına bu ülkede? Sanki bunları yok farz ediyorlar. Ben siyasetin meşru zeminde yapılması gerektiğine inanıyorum. Belki de bu şekilde parlamenter sisteme geldiği zaman belki de Türkiye'de kan duracak.
Şimdi bu söylediklerinizle ilgili
Ama şantaj yapılma konusuna geldiği zaman mesela Ankara'da da aday çıkarmadılar. Seni H D P'liler seçti. Ben açık açık söyledim. Kardeşim bedel istiyorsanız ipiniz bir yere bağlıysa oyunuzu falan istemiyorum dedim ben. Bakın tüm vatandaşların oyuna talibim ama böyle şantajlarla bilmem neyle seni biz seçtik falan hadi oradan yani öyle bir şey yok. Kimse kimsenin oyuna, yani şöyle anlattım geçen. Eskiden doğuda derlerdi köy ağaları var. Bir adamın işte bir ağanın otuz köyü var. İşte sandık oraya kurulur, ağa nereye derse oraya oy verilir. E şimdi o ağanın yerini bu ağalar mı aldı Allah aşkına? Şuraya oy vereceksiniz. Şimdi ben Ankara'da herkese eşit çalıştım. Haymana'da H D P'ye de oy veren insanlar var. Hadi bakayım Mansur Bey'e oy vermeyin desin de engel olsunlar olabiliyorlarsa. İnsan ayırmıyorum ki ben. Çünkü siz o insanlardan vergi alıyorsunuz, para alıyorsunuz o insanlardan, eşit hizmet zorundasın. Devlet hizmet ettiği insana bu H D P'li seçmen, bu AK Partili seçmen, bu M H P'li seçmen diye bakabilir mi? Seçim bitince o iş biter. Bütün insanlar eşittir. Cebinde Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı taşıyan herkese eşit bakmak zorundasınız. Artık bu anlayış da inşallah ortadan kalkar.
H D P'lilerin şey açıklamalarını ne diyorsunuz? Bazı H D P'liler şey diyorlar. E, kendi tabanlarına, daha sonra kendi tabanlarına ama bilmiyorum kime verdiklerini o mesajı ama örgüte verdikleri kesin, terör örgütüne. E, önümüzdeki dönemde işte e, P K K'lı teröristlerin cezaevinden çıkmaları yönünde adımlar atılması gerektiği, onların amacının bu olduğu, hatta Ee, Öcalan'la ilgili muhtemelen bu mesajı çok sık da veriyorlar.
Evet.
Ee, siz bunları duyduğunuzda ne hissediyorsunuz?
Ya ben şunu hissediyorum bunları duyunca. Şimdi nasıl Öcalan'ı televizyona çıkarıp da konuşturdularsa, İmralı'dan da mektup getirttilerse, evet Osman, Osman Öcalan'dan bahsediyorum.
Osman Öcalan'dan bahsediyorsunuz. Ben Abdullah Öcalan'dan bahsediyorum.
Şimdi de aynısını tersten yapıyorlar. Nasıl tersten yapıyorlar? Bu tür açıklamaları yapıp Millet İttifakı'nın seçimini kaybettirmek için uğraşıyorlar. Bu evet o, o, o lafı edenler, H D P'lerin hepsi etmiyor.
H D P'liler. H D P'liler.
Bu lafı edenler.
Etmiyorlar, evet.
Ben hepsini açıkça söylerim. Bebek katilini cezası olmadan hiç kimse hapisten çıkaramaz. üç yüz altmış oy lazım orada. üç yüz altmış oy kolay bir oy değil. Bir de ayrıca kamuoyunu ikna edeceksiniz. Kamuoyu asla ikna olmaz. Hatta bugün Karadeniz'de bütün üst geçitler şehitlerin ismi dolu. O eli kanlı terörist bir defa cezasını çekmeden çıkamaz. Yine cezaevlerindeki terör olaylarına karışmış insanlar da cezasını bitirmeden asla çıkamaz. Kimsenin gücü de yetmez. Onlar da kendi tabanına oy almak için herhalde bu tür bir propagandalar yapıyordur. Başka hiçbir karşılığı filan da yoktur bunun. Buna kalkıp da destek olacak bir Allah'ın kulu da yoktur. P K K'dır Sayın Kılıçdaroğlu'na suikast yapan e, terör örgütü. Artık bu, bakın şunu da iddia ettim. Öcalan'ı çıkarırsınız gene siz çıkarırsınız dedim ben bunlara. Bebek katilini. Niye dayanarak söylüyorum? Üç defa terörle mücadele kanunu değişiklik tasarısı geldi meclise. Konu şu. İtirafçılıktan bahsediyorlar. Diyorlar ki işte pişmanlık yasasından bahsediyorlar. Pişmanlık yasasından bir sefer olmak üzere terör örgütlerinin liderleri de yararlansın. Hemen C H P milletvekilleri diyor ki siz kimi çıkaracaksınız dışarıya? O, onu kanun tasarısını geri çekiyorlar. O maddeyi geri çekiyorlar. Bu üç defa tekrar edildi bu ülkede. Yani e, terör örgütlerinin başının bir seferde olsa pişmanlık yasasından yararlandırılması. AK Parti'nin teklifiydi bunlar. Dolayısıyla samimi olmak lazım. E, asla ve asla çıkamazlar. Onlar kendi tabanlarına mesaj veriyordur. Başka birisine mesaj veremezler. Hiçbir pazarlık yoktur. Millet İttifakı'nın pazarlığı iki bin dört yüz maddelik mutabakat metnidir. Şimdi böyle bir şey gelecek. Akşener mi razı olacak? Davutoğlu mu razı olacak? Hangisi razı olacak? Babacan mı razı olacak? Kılıçdaroğlu mu? Biz de oradayız, biz mi razı olacağız? Bunlar sadece ve sadece iktidarın kullanmasına yarayışlı argümanlar. Yani benim seçimde de yaptılar Ankara'da. Ekmeğine yağ sürüyorlar iktidarın. Bunun yapanlar bir yerlerle kontrollü olarak, o kadarını söyleyeyim, bir yerlerle kontrollü olarak Kılıçdaroğlu'nun seçilmesinin önüne geçmek için bu söylemi yapıyorlar. Şimdi akıl var, mantık var. Yani siyasetçi olmaya da gerek yok. Sayın Kılıçdaroğlu'nun gerçekten seçilmesini isteyen insanlar bu söylemleri yapar mı?
Mantıken yapmaması lazım değil mi? Bunu yapıyorlarsa bunun arkasında mutlaka bir el vardır ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanmasını istemiyordur. Bu kadar basit.
Bu söylediğinizden yola çıkarak terör örgütünün sözde yöneticilerinin yaptığı açıklamalar da mı e, bu şekilde?
Ya şimdi
Çünkü biliyorsunuz son dönemde örgütün sözde yönetici kadrosundan bir takım açıklamalar geliyor. Ve o açıklamalar hep evet hayır, hep şeye işaret ediyor.
kime yarıyor?
Yani e, iktidara oyunuzu vermeyin, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vermeyin, öbür tarafa yönlendiren açıklamalar.
Tamam, şimdi bir terör örgütü şöyle yapmayın da şöyle yapın derse bu kime yarar? Bu kadar basit. Şimdi e, geçen de bir şey gördüm. Kandil'den gene terörist başlarından bir tanesi şöyle diyor. Ya diyor, niye bizim üzerimizden siyaset yapıyorsunuz? AK Parti'ye çok şaşıyorum diyor. Kaç defa geldiler bizimle görüştürdüler. Görüştüler. Üst düzey yöneticileri gönderdiler. Fiilen görüşüldü. Gittiler İmralı'da görüştüler. En iyi bu, en çok bunlarla görüştük. Niye şikayet ediyorlar diyen de aynı yönetici. Dolayısıyla bunların hiçbirisine itibar etmemek lazım. Türkiye Cumhuriyeti bir devletse, ki devlet güçlü bir devlet, beş bin yıllık devlet tecrübesi var. Asla teröristlerin dediği olmaz. O silah ellerinden düşmediği müddetçe devletin aynı tavrı devam edecektir. Bakın bu sözler seçim kaybettirecekse kaybettirin. Yalan mı söyleyeceğim? Yani orada siz cinayet işleyeceksiniz, bu tarafta e, seyredeceksiniz. Olur mu böyle bir şey? Ayrıca sadece o da değil ki, bir de orada şimdi bunlar e, e, güya sosyalist değil mi? H D P'nin, e, P K K'nın e, yöneticileri. E şimdi Amerika ile nasıl iş tutuyorlar? Bunda bir iş yok mu? Yani dolayısıyla bu coğrafyadan bizi kovmak için yüzyıllardır uğraşıyorlar. Bu uğraşmalar da bitmeyecek. Biz bunun farkındayız. Dolayısıyla devlet gerekli bütün tedbirleri her zaman alacaktır, almaya mecburdur. Hangi hükümet gelirse gelsin de almaya da mecburdur.